Dokunuyor yani bir insanın bana böyle şeyler yapması, ne bileyim yani ben sonuçta Erva'yı çok seviyorum yani abi, Erva'yı kardeşim gibi
Dokunur dokunur. Hiç beklemedik şeylerden beklemedik şeyler gelir.
Eh abla.
görüyordum. Erva'nın bu yaptığı şeyi anlayamıyorum yani.
İşte kardeşim gibi görünüyor.
O kadar kardeşim dedim, şey dedim, bağrıma bastım. Birlikte vakitler geçirdik, oyun oynadık. Bana bunu yapmasını anlam veremiyorum yani.
O kadar şaşırdım ki.
E, bağrına bastı.
Kız benim dertlerimi dinliyordu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erva'nın hesabında olup bazı ekipteki arkadaşlarımızı trolleyeceğiz. Bakalım nasıl tepkiler verecekler. Onları sinir etmeye çalışacağım. Arkalarından kötü şeyler söyleyeceğim. Bakalım Erva'dan vazgeçecekler mi? Erva'nın kötü bir insan olduğunu söyleyecekler mi? Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize öpüyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar sese gireceğim. Seste Erva da var. Erva'ya dedim ki ben onlara sinir edeceğim. Ben sana bağıracağım dedim. Ama aslında kendime bağırmış oluyorum. Çünkü onun hesabında ben oynadığım için. E, sana bağıracağım dedim. Sen de sesten çıkacaksın dedim. Sen sesten çıktıktan sonra ben Brookhaven geçerim dedim. Brookhaven'da da insanlar orada sallarım falan dedim. Ekipteki insanlara işte gelirler zaten. E, bakalım neler olacak.
Ne o?
A- a- abla yaşıyor musun?
Neyse.
Ben buradayım abi.
Işık elementini almayın, iki dakika A F K. Bak Erva'ya bak, Erva'ya bak. Erva, Erva, Erva git şuradan.
Bağlantı hatası verdi lan bana.
Ya Erva, bak Erva yapma ağzını s- Abi çık git lan şuradan, çık git lan.
<gasps>
<laughs>
Hayko.
Şunu alsın, şunu alın başımdan. Allah için şunu alın başımdan.
Espri yapayım mı size?
Yapma lan.
Yap yap yap.
Yapmıyorum.
Yap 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 yap.
Ya
Yap.
birisinin annesi saat on bir dedi.
<laughs>
Ama aslında saat on iki.
Abla, abla iyi misin?
Yok değilim ya. <laughs> Ay çıldıracağım ya.
Adamla konuşmaya gel. Ad- adamla adam
Ne oluyor?
Erva.
Allah.
Adam konuşmaya gelmiş. Niye vuruyorsun oğlum? Hasta mısın lan?
Öldürüyor bak öldürüyor.
Ecrin senin kafa.
Herkes adama bak ya.
Vaa. Ya şu kıza fokuslansanız ya. Şu kıza fokuslansanız. Oğlum siz hainsiniz lan. İğren.
Oğlum bana ne vuruyorsun?
Vurun ya Allah aşkına ya.
Oğlum adama bak lan. Adam şey mi çalıyor bir de bana vuruyor.
Abi.
Bak yine çaldı.
Bay bay.
Ha, eşyalarını çalıyorum.
<laughs> Aslanım Erva vur lan birine.
Bak yine çaldı bak bak ya.
Vur lan birine aslanım Erva. Erva bana niye vuruyorsun Erva? Ya bu kız ya
Ay çıldıracağım şimdi, gidip başkalarını çalayım.
kriz geçireceğim ha.
Canım sıkıldı.
Bu çok can alıyor. Bunu öldürmem lazım ama.
Gidip Ecrin'in yerine bakacağım.
Tükürüm vur.
Aha öldürdüm.
Ecrin sen sarıda mısın?
Öldürdüm.
Kim sarıda?
Kaç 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 kaç.
Gel buraya, seni bırakırsam bak, seni bırakırsam bak gel
Yo.
<laughs> Kaç kaç kaç.
gel.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Ecrin
Abi
Seni var ya.
nerede?
yavaş ya, yavaş yavaş.
Seni var ya seni.
Ne oldu?
Vallahi kriz geçireceğim şimdi ya.
Abla Tycoon oynuyor.
He.
Adam şey yapıyor ya.
Aynen ya abla bir şey yok ya.
Kim, hangi adam?
Abla sen de gelsene.
Ya Erva ya boş boş hareketler yapıp duruyor.
Ben şu an gelemem ya. İş şey, TikTok işini hallediyorum ya.
He doğru.
Ya geliyor takım alalım deyip vuruyor ya.
Ne zaman biter?
Aga be.
Şimdi kriz geçireceğim.
Kim abi?
Bir şey yapacağım şimdi. Erva ya,
Erva.
Erva.
başka kim olacak?
Erva ayıp değil mi lan?
Allah ya.
Oyun oynuyoruz tamam, adam geliyor bak öldürüyor.
Erva üzüldü ama abi ya.
Ya bir rahat durmuyor ya.
Abi Tycoon zaten savaş oyunu değil mi? Yani.
Evet.
Ya abi diyor ki bize dost olalım.
Abi geliştirmen değil mi Tayfun?
Sonra ona açıyorum Taykun'umu gelip vuruyor salak salak ya.
Bak yine vuruyor.
Ya bak şu kızı alın şuradan.
Bak yine vuruyor adama.
Şu kızı alın şuradan.
Bak yine vuruyor adam, yine vuruyor bak. Erva'ya çok yaklaşma, ısırabilir bak.
Erva, Erva ya gerizekalı kız.
Oğlum ne bağırıyorsunuz?
A-
Ya geliyor pusmuş vurup duruyor ya. Al şu kızı abla bak. Elimde kalacak ha.
Erva niye akıllanmıyorsun ya?
Oğlum böyle oynarsan çık ha.
Allah ya.
Erva oğlum sinir etmesene adamları. Allah Allah.
mı?
Hala vuruyor. Oğlum ben bu kızı bak ben bu kızı bir şey
Böyle mi eğleniyor bak?
Abi mesela yabancı biri olsaydı nasıl çık diyeceksiniz?
yapacağım ha şimdi. Elimde kalacak bu kız benim. Bu kız benim elimde kalacak. Bu yabancı mı?
Yabancı biri mi?
Bu yabancı biri mi?
Hayır abi mesela diyelim ki Erva değil başka birisi.
Yabancı biri böyle bir şey yapıyorsa ne diyeceğiz?
Sen ne arsız bir insansın ya. Ne utanmaz arlanmaz bir insansın. Yürü git lan.
Ya Erva yapmasın, adam yapma diyor ya. Allah Allah. Oğlum beni çıldırtacak mısın? Şurada iki dakika bir iş yapıyorum. Bir susun ya.
Erva böyle oynayacaksan çık ha. Buraya elemeye geliriz yani.
Vallahi ya. Öyle yapacaksan çık git lan. Ecin sen sus lan bir.
Ben kalbimin orta yerine seni
Sana bir şey diyen mi var?
Merve. Ama çıkmayacak abi, çıkacak.
yazdım.
Çıkmış çıkmış.
Oh oyundan da çıkmış.
Ne oldu?
Yürüsün gitsin.
Ne oldu?
Çıktı git, çıktı
Çıkmış ya.
Kim?
gitti abla ya, bir şey yok.
Kim gitti?
Erva, Erva.
Niye?
Erva. Ne bileyim abi.
Ya yapma dedik. Anlamadı, en son çıktı gitti ya. Ruh hastası ya.
Küstü mü?
Ya ne yaparsa yapsın umurumda değil.
Oğlum yazsın, küsmesin lan.
Bana ne, ben hiçbir şey yazmam bu arada ona.
Ben yazdım.
Niye yazacağız abi adam bizi rahatsız ediyorsa?
Yani abi rahat bırak diyoruz, bırakmıyor onun hatası.
Erva bana yazmış ki, abla Baran yalan söylüyor, ben ona vurmadım.
Hmm.
Çok ciddiye aldı beni.
Aa!
Sadece ufak oyun oynuyordum yazmış.
Aa!
Bu kadar üstüme gelinmemeleri lazımdı yazmış.
<laughs> Erva mı diyor?
Aa! O Miran, Miran sen şahitsin oğlum, saldı mı lan bizi?
Evet.
Bu adam ne lan böyle?
Ben hayatımda böyle bir insan görmedim ya.
Orada beni savunma neyse bay bay yazmış.
Savunacak bir şey yok ki, neyini savunacaksın ya?
Ama adam bildiğin adam iftira atıyor, yalan atıyor.
Ben de dedim ki Erva'ya, Erva dedim adamları vurmuşsun vurma dedim. Adam sinir olduğunu söylemiş, hala üstüne devam ediyorsun dedim.
Yok ya.
O da dedi ki bana abla ben üstlerine gitmedim, yalan söylüyorlar diyor. Diana hangisi şey doğru?
Aa!
Erva üstlerine gitti mi gitmedi mi?
Kriz geçireceğim.
Abla yani e, Baranlar yapma falan dediler. E, o zaman da pek durmadı ama. Yani ben taraf tutmak.
Anlatıyorum be abi.
Erva yalan mı söylüyor?
Ya yalan söylüyor ya.
Erva almadığı için gidiyorum.
Abi banla, banlasanız Erva'yı.
Anlayıp mı?
Sunucudan atsana.
Ne oldu?
Ah, bu şeref bana ait. Bu şeref bana ait.
Banla abi, bana ne dedi biliyor musun? Sen de sus dedi.
Ne dedi?
Sen bize ablalık yapıyorsun dedi ama aslında yapmıyorsun dedi, hep onları savunuyorsun yazmış. Sonra senin gibi abla olmaz yazmış.
Bak lan.
Sohbeti, sohbeti etiketleyip banlayabilir miyim?
Bak lan. Anla ya.
Oha abi.
Böyle bir şey olamaz abi. Girişi değil mi öyle bir şey vardı?
Evet.
Buna ne oldu abi böyle?
Abi bir de ne, şu anda da yazdı ki ben dedim ki Erva kendine gel yazdım.
Salak ya.
Ne yapıyorsun sen yazdım. O da dedi ki abla dedi. Bak şu an okuyorum. Abla sunucudan atıyorsanız atın. Çok da umurumdaydı. Ben de seni arkadaşlıktan siliyorum yazmış.
Ya yürü git lan, sana mı kaldık biz?
Yok zaten.
Bir baksanıza beni arkadaşlıktan silmiş mi?
Bakayım.
Silmiştir büyük ihtimalle.
Bir bakın bir.
<clears throat> Galiba silmiş gözükmüyor değil mi? Adama baksana Brookhaven'e girmiş he.
Vallahi Brookhaven'e mi girmiş? Vay.
Adam Brookhaven'e girmiş. Brookhaven oynuyor bir de.
Silmiş mi beni arkadaşlıktan?
Evet.
Silmiş. Girelim mi Miran Brookhaven'a?
Gidelim biz bir.
Dur yazıyorum şu an.
Nerede?
Burada burada.
Ana ne ki?
Abi Erva beni engelledi.
Discord'dan.
He.
Abi
<laughs>
Oo, salağa bak.
Erva'ya ne oluyor ya?
Şaka yapıyorsun, buna ne oldu böyle ya?
Diana bir girsenize.
Bu arada
Adama yazsanıza Diana.
e, ne yazayım abla?
Desene adama.
Abi Erva bana yazmış ki e, al banlandım al alırmak. Eğer şu an sesteysen ve tek kelime daha etmiyorsan hakkımı helal etmiyorum. Tek kelime etmeyin bana bay yazmış.
Anlatırım boş.
Bir şey diyeceğim, ben hala da saçma.
Abi kafası da boş adamın zaten. Yazamıyorum bak. Allah'ım. Dişsiz.
Boş ver boş. <laughs> Dişsiz diyor.
Dişsiz. Adam ki. Benim en azından.
Bunu Erva mı diyor?
Evet.
Evet.
Kime dişsiz diyor, sana mı?
Bana diyor ya.
Bana şey abi bana Erva oyundayım diyorum oyundayım yazmış şu an.
Ayıp oldu abi.
Hı?
Güzel abi. Hiçbir gerçek dost değil. Ha.
Şundan arkadaş olduğuma inanamıyorum ya. Buna ben abilik yaptığıma inanamıyorum vallahi bak.
Adam diyor ki bak. Özelden konuşmayalım artık. Bıktım, hep üstüme geliyorlar. Ondan sonra ne yazmıştı? Ee, Irmak'tan dedikodumu yapın yazmış. Ondan sonra e, hiçbir gerçek dost değil yazmış. Biraz boş ver, artık eski araba yok.
Ne yazmış?
Ben bunu hep, hep arkandan konuşuyorsunuz.
Konuşuyorsunuz. Hadi lan nereden?
Biri osturuyor mu? Ne yapıyor ya?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Oğlum kimden gelirse kapatsın mikrofonunu ya.
Oğlum Erva'ya TikTok'tan yazmaya çalıştım. Adam oradan da engellemiş beni.
Vay ya.
Oha artık be.
Bir konuşuyoruz şurada. Bana ne abi? Abim.
Ya konuşmayacaksın lan şununla.
Hayır biz- anlamıyorum. Bu senin arkadaşın mı? Artık değil. Artık olamaz da. Tamam ban yedi.
Olamaz.
Ablaya saygısızlık yaptı. Beni daha fazla ilgilendirmez. Ama böyle biriyle böyle biriyle konuşmayı güzel bir şey gibi bir şey yapmayın yani. Gereksiz biri oldu artık, anladın mı? Gereksiz biri.
Sırada biri bile değil artık abla için.
Bıktım sizi. Allah Allah.
Ya bıktım sizden. Biz de senden bıktık zaten.
Biz seninle bıkmışız. Bize diyorum. İran şu an normal olarak konuşuyorum şurada. Abim senin normal olarak konuşman bizi ilgilendirmiyor.
Konuşmayacaksın. Sen ablana saygısızlık yapıyorsun.
Bu adam ban yedi mi yedi değil mi?
Durmuş şu an konuşuyorsun.
Seste abla bile var bak şu an. Şu an farkındaysan abla, se- abla seste.
Biliyorsun değil mi Ecin?
Bu ne ya? Bu Ecin de kendine benzetmiş lan bu.
Ee, Ecin diyor ki "A- abla bizi sevmiyormuş. Erva diyor abla bizi sevmiyormuş. Ablaya de diyor.
Oğlum ben niye sizi sevmeyeyim?
Ne anlatıyor?
Ne alaka ya?
A-
Vallahi ya.
Ya siz bana aldığınız sevgiyi hiç
abla
Ne oluyor ya?
kimseden alamazsınız bak ha.
Boş konuşuyorlar ya.
Sen bak sen bak seksen yıllık hayat yaşa bak. Öyle bir sevgi bulamazsın bak ha.
e,
Anladın mı? Şu an şu an böyle şeyler diyorsunuz ama bak üç dört hafta sonra bak pişman olursunuz ha.
hayır.
Yani bu
Hayır.
Vallahi.
yaptığınız saygısızlık değil de adamla konuşmaya devam ediyorsun ve gelmiş bana burada ne yapıyorsun? Savunuyor musun kendini? Ne yapıyorsun sen? Erva'yı mı savunuyorsun sen?
Ben ne yapıyorsun abi ben?
Senin de banlarım o zaman.
Salağa bak salağa bak ne yapıyorsun?
Ne, sana mı kaldık?
Ben, ben mi?
Öyle bir şey yok abi. Eğer sen bu kızla konuşmaya devam edeceksin, unutacaksın.
Abi sana demiyor Ecrin.
Tamam o zaman Allah Allah. <laughs> Bak ya. Bırakmıyor bir türlü. Anne abla ciddi misiniz? Erva'ya bir yazayım mı? Ne oldu falan diye. Erva böyle yapmaz oyundayım yazdı. Abla Erva'ya diyor inan, inanmıyorum bana. Chat bak. Abi sana konuş diyen olmadı mesela. Ne de mal nez ekibi. Allah Allah. Adam, adam pankart açmış mal nez ekibi diye geziyor bak. Ama abi e, bir tane atasözü vardı. Besle kargayı ölsün, oysun gözünü.
Ne oldu anlamadım.
He he.
Kim yazmış malı?
Ya pankart açmış adam tamam mı?
Erva
Erva.
Biz ne yapmışız ona?
Ne?
Ne?
İşte salak onu yapmasın.
salak ya, beyni yok.
Abla şey diyeceğim. Erva'ya D M'den yazayım mı?
Yazma.
Cevap vermiyor
Abi
Ne gerek?
abi. Beni, beni engelledi zaten.
Ervay şu an ne oldu iki dakikada?
Oğlum abla engelleme sizin daha ne öğrenmeye çalışıyorsunuz? Bu adam gelip burada özür dilese ben bunu affetmem mesela anladın mı?
Ecin de herhalde Erva'nın tarafında.
Doğru bir. Hepiniz iki yüzlüsünüz. Evet iki yüzlüyüm.
Sağ ol.
Bir tane yüzüm yarım bir tane yüzüm cumali.
Bir falan mı şu an?
Sağ ol.
Bir tanesi dişsiz bir tanesi dişli. Evet.
Ya bizi sevmediysen niye o kadar yanımıza
Şaka falan mı şu an?
Bundan sonra bana yazmayın.
doluyor diyor.
Adama bak ya abla adam senin engelle gitti ya.
Diyeceğim ben hala da soktayım.
Ben de soktayım.
Ben de soktayım.
Ama şok değil yani soktayım.
Abla hak ediyorum bak. Ablaya bir şey deyip duruyor abi.
O kavga başladı kavga etsin ya.
Ne oluyor? Bana bebek mi diyor?
Gayet, gayet haklılar bu arada.
Ha?
Gayet haklılar bu arada.
Diana, Diana adam bir şey demeyecek misin?
Ha.
Diana bir şey demeyecek mi?
<laughs> Konuşma
Diana dünyadan haberi yok ya.
değil mi? Bu ne böyle? Aa, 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 aa.
Ya bu ne ya? Irmak gel söyle. Irmak.
Oğlum şu kızı alın ağzından
Konuşmayı öğrenin.
Abi yeter.
bir tane çakal
<laughs>
Oğlum adam sizi
yapma ya.
Söylemem.
Erva
oğlum oğlum adam sizi zorbalıyor lan.
Kopacağım ya.
Adam sizi zorbalıyor oğlum adama bir şey
Of.
Abi.
desenize.
ben bu arada
Allah Allah.
Kriz geçireceğim şimdi.
Erva'yı bir daha affetmem.
Hadi fight hadi fight fight fight. Ben girmek istemiyorum araya.
<laughs> Vallahi ya.
Ben girmek istemiyorum. Ka
Sıkıldım şunun boş muhabbetinden sizi.
bu- düşman kavgası oldu hadi.
Geldi tipine bak.
Bak aa, aa derken gülüyordun Erman ne oldu? Ne oldu ha? İyi ki ayrıldım grubunuzdan.
İyi ki ayrılık.
Erman cidden senden beklemezdim.
Gelenin her şeyin içine sıçarım.
Sen benim dertlerimi
Bak nasıl okuyor bak.
Irmak.
dinledin. Cidden sen nasıl kötü bir insansın.
Nasıl okuyor.
Öyle oluyor. Aynen öyle oluyor Irmak.
Arkadaşlar bırakın.
Adam
Şey diyeceğim.
Üç gün sonra nasıl göreceğim?
Erva, Erva ablanın sayesinde ünlü oldu. Abla olmasaydı ünlü bile olamazdı.
Öyle zaten. Lan ne öylesi lan?
Seni biz abi
Kemerim bile ölemezdi lan. Allah Allah.
Ve ona demiyorum.
seni biz abi yaptık ha.
Hani, hani böyle ab- şey girdiğinde hani herkes Erva abla falan diyor ya.
Evet evet anladım.
Ha, evet.
Erva yeter.
İnsanlar beni daha çok seviyor.
Kendini herkesten üstün sanman cidden yeter.
Ablaya kötü.
Ne?
Artık komik değilsin.
Ablayı kötüleyeceğim hep diyor.
Yeter ya. Ne sanıyorsun kendini anlamıyorum.
Ya oğlum yapamaz ki.
üç yüz mü desem iki yüz mü desem bilmiyorum.
Yemez yemez yapamaz. İmkanı yok.
Abi herkes şu an ablaya mı inanacak yoksa bir tane küçük falan mı inanacak yani?
Abla olmasaydı sen kimsin yazmış bak.
Yani.
Cidden.
Küçük fan değil, küçük bir hatercık.
Ya küçük ya.
Küçük, gerçekten küçük, doğrudur.
Şey diyeceğim, bir de yarın geliyormuş Erva özür diliyormuş, ben değildim falan diyormuş.
Ben değildim.
Ya kimi kandırıyorsunuz
<chuckles> Babaannem dedi.
Ben değildim.
abi? Kimi kandırıyorsunuz ya?
Bunu alalım da götürelim birlikte. Öyle
Allah yeter, ben bıktım, bir şey demiyorum ya.
Bu, bu, e, bu e, İbrahim nasıl yapıyor yani?
Vallahi bir şey demiyorum ya. Geliyor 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 geliyor.
Deli ama Allah kahretsin.
Evde evde şu an, evde evde. Kaçıyorum ben, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Kalmadı ya yeter.
Buna inanmaz zaten arkadaşlar yani. Yani bir, bir tarafta abla var, bir tarafta da bir tane yamuk kafalı bir çocuk var yani.
<laughs> Yamuk
Kapalı.
Yamuk kafalı çocuk.
kafalı çocuk.
Ya dedim ablaya kadar ablaya bu kadar küçük şey yapmayın yani.
Doğru. Çok doğru ama yamuk kafalı. Ha, ha, bu- bundan at olmazdı ki. Bundan olsa olsa eşek olurdu.
Erva Roblox'ta şey yazmıştı. İnsanlar beni daha çok seviyor. Ablayı kötüleyeceğim hep falan yazmıştı.
Öyle mi demiş?
Evet.
Evet, öyle yazdı. Bir de eee, bana inanacaklar görürsünüz her yere ya- yayacağım.
Yayacağım. Evet evet.
Hı,
Öyle söyledim.
Sence inanırlar mı? Bence inanmazlar ki.
<chuckles> Ne
Yani
inanmazlar.
inanacaklar yani.
herhalde.
Yani inanan da ablanın fanı değildir.
Akşam akşam buna mı arası vallahi. Kime lan bu yamuk kafa diye? Bak bak.
Aç.
Demiş ki ablayla küstüm.
Eee abla senin fanlar geldi, ablanın küstüm yazdı.
Vay.
Abi seni sevmiyor yazıyor onlara bir de. Hain hain diye giriyorum de.
Abi bu değil mi?
Bu ne utanmaz bir insanmış lan böyle.
Utanmaz. Al, e, Baran'ın sözlerini çalarım abi. Anlamaz.
Hayırdır? Hayırdır sen?
Ama yani yoramam.
Demiş ki abla yaptı sövdü bana demiş.
Allah Allah bak sen.
Kanıtı varsa atsın bakalım.
Bizim kanıtımız var da yani onun var mı bilemiyorum. Abla.
Ne? Buradayım.
İyi misin?
İyi misin abla?
Ay yok abi, dokunuyor yani bir insanın bana böyle şeyler yapması, ne bileyim yani ben sonuçta Erva'yı çok seviyorum yani abi, Erva'yı kardeşim gibi
Dokunur dokunur. Hiç beklemeyen kişilerden zaten böyle şeyler gelir.
Ee, abla.
görüyordum. Erva'nın bu yaptığı şeyi anlayamıyorum yani.
İşte kardeşin gibi gördüm.
O kadar kardeşim dedim, şey dedim, bağrıma bastım. Birlikte vakitler geçirdik, oyun oynadık. Bana bunu yapmasını anlam veremiyorum yani.
De, abla ben de aynısını yaşadım merak etme.
Hı.
Abla o kadar şaşırdım ki.
E, bağrına bastı.
Kız benim dertlerimi dinliyordu. Gelmiş şimdi
Doğrudur doğru.
Kardeşin dediğin insanlar falan işte öyle yapabilirler abla.
ı dememe gıcık oluyormuş.
Değil mi böyle yani yakın arkadaşın?
Canım bile demek istemiyorum pardon.
Yani kavga edince canım diyordum da.
Bir şeyler dedi. Bir dakika, bir şeyler yazdı o.
Gerek yok.
Tamam
Sen sil abi.
Bundan sonra bu arada hiçbiriniz Erva'yla iletişime geçmeyin.
ikincisi
Duydunuz mu?
Tamam abla.
tamam abla.
Geçmeyiz zaten böyle
Seste, seste bak seste
Hı.
birisiyle yani.
zerva diye bir kelime duymak istemiyorum.
Tamam.
Zebra desek.
Ben E'si olmayacak.
Neyse. Tamam hadi şimdi Erva'yı çağırın.
Tamam.
Niye?
Erva'yı alır mısın sunucuya geri lütfen? Erva'mı geri istiyorum.
Oğlum adam bana engel atmış lan.
Ne?
<laughs>
Abi Erva'yı çağırsanıza şakaydı. <laughs>
Abla ne?
Ne?
Tamam atmamış atmamış tamam.
Abla şaka mı yapıyorsun sen?
Abi abla şaka mısın?
Aa, aba.
Ben dedim en başta şaka zannettim diye abi.
Oğlum yazamıyorum adamı lan.
Abla sen şaka yapıyorsun.
Siz ne oğlum Miran engelini aç. Davet hayatı ver hadi.
Ben davet attım. Erva'yı kaydetsene de geldi mi kaydı?
<laughs>
Hadi dedim tamam.
Ay,
Abla,
Abi.
oğlum var ya gerçek kavga daha
abla,
Evet, ne düşünüyorsunuz?
yeni başlıyor.
Irmak ne hissediyorsun? Ecrin ne hissediyorsun? Diana?
Abla yani ben zaten dediğim gibi hiç beklemezdim. Zaten gerçek de değilmiş. Ama işte ne bileyim.
abla asla beklemiyordum da bir an ciddileşti.
Ama gerçekten böyle bir şey söylerse mesela.
Bir saniye Ecrin'in konuşsun. Evet Ecrin, seni dinliyoruz.
Abla ben ciddi sandığım için yani ilk baş şaka dedim.
Birazcık her şeyi söylediğim gibi.
Yani ilk baş şaka dedim sonra bir an ciddileştiniz. Ben de inandım yani.
Ya Erva'yı tanıyorum. Normalde böyle bir şey yapmayacağını bilirdim. İlk başta zaten abla senin şaka yaptığını düşündüm. Ama sonra bir an Erva o şekil deyince bir an gerçeğe aldım. Yani üzüldüm de açıkçası. Çünkü bir parçam eksildi yani.
Ya benim de bu arada. Benim ben de üzüldüm. Bir de hani gı dememe şey oluyormuş ya.
E, bu arada Erva'nın hesabındaki olan kişi bendim.
Ha.
<laughs> Evet, Erva'nın hesabında olan kişi benim.
Ne?
Allah'ım yarabbim. Ay, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Hiç mi beklemiyorsunuz?
A- Allah.
Bu da ikinci darbe olsun size.
Abla ben cidden hiç beklemiyordum ya.
Ama ama abla bak. Hayır ben ilk,
Ne bileyim böyle değişik geldi. Bir anlık dedim acaba troll yapıyor olabilir mi abla?
ben ilk baş dedim ki acaba abla şaka mı yapıyor falan dedim. Sonra ben ciddileştiniz.
Bu arada ben hani abla hani sen şaka yapıyordun ya Erva'nın hesabına girip ben çok üzülmüştüm böyle. Erva'da hiç beklemediğim ama şaka çıkmış çok şükür.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. <laughs> Beğendiyseniz like atın.
Ne?
<laughs> Adamlar video olduğunu da bilmiyor.
Ne?
Video. Abi. A
Allah Allah. Abla ama yapılır mı bak ya.
a
Aa, ayıp ya.
Allah.
Ay çıldıracağım. Neyse arkadaşlar.
ana.
Abla,
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar kusuruma bakmayın. Burada Spagetti ve Alice'ye de sesleniyorum. Ve bitki falan işte kim varsa oradakilere sesleniyorum. Size kusura bakmayın. Oradaki kişi bendim işte. Erva böyle bir şey yapmadı. Neyse hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ne?
Bay bay. <laughs> Bay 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 bay.
abla bu tarz videolar daha da mı çıkacak?
Her an gelebilir her şey.